YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte evimde belli bir süredir kullanmış olduğum Şımart'ın geliştirmiş olduğu Katya T isimli robot süpürge modeline yakından bakacağız. Bu robot süpürge evdeki bütün ihtiyaçlarımı karşıladı. Hem de toz toplama ünitesine sahip olduğu için robot süpürgeye pek dokunmaya ihtiyaç duymadım. Hadi gelin şimdi benim detaylarıma ve deneyimlerime yakından bakalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve eğer Şımart Katya T modelini satın almak isterseniz satın alma linki de açıklama yorumlar kısmında bulunuyor. Oradan indirimli bir şekilde bu güzel süpürgeyi satın alabilirsiniz. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şimdi detaylara geçecek olursak en başta şunu söylemek istiyorum. Robot süpürge biraz büyük olduğu için ve benim de çekim açımda bir masa olmadığı için sizlere genel olarak ben anlatım yapacağım ama bol bol detay görüntüsü göreceksiniz. Yani robot süpürgeyi görmeme gibi bir durumunuz söz konusu olmayacak. Onu en baştan sizlere söylemiş olayım diyorum ve detayları hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Tasarım olarak baktığımızda klasik robot süpürgelerden aşina olduğumuz yuvarlak bir yapıyla karşılaşıyoruz. Ürün üstüne baktığımızda ise desenleri görüyoruz. Desenler ürünün daha da hoş görünmesini sağlamış. Bence dinamik bir yapı burada karşımıza çıkıyor. Evde dolaşan ışığın yansımasıyla birlikte güzel görünen bir robot süpürge ortada dolaştığını söyleyebilirim. Devam ettiğimizde bizler burada ek olarak lidarı görüyoruz. Lidar haritalandırma işlemlerini çok ciddi şekilde hızlandıran bir şey. Robot süpürgelerin olmazsa olmazlarından neden böyle düşünüyorum? Şimdi üst tarafında bulunan yapı sayesinde etrafa sinyal atıyor. Ve gelen mesafeden, yani giden mesafeden ne kadar uzaklıkta olduğunu duvarın anlayabiliyor. Evin içindeki nesneleri algılayabiliyor. Bu da bizlere şunu sağlıyor. Diyelim ki ürünü aldık, evde kuracağız, deneyimleyeceğiz. Şöyle bir detayla karşılaşıyoruz. Gerçekten hızlı bir şekilde haritalandırma yapıyor. Yani evinizin haritasını çok hızlı bir şekilde ortaya çıkartıyor. Normalde bu tarz süpürgelerde lidar zaten olmazsa olmazlardan bir tanesi. Lidarsız robot süpürge bence almamalısınız da. Yani başınıza bela olur, ben size bunu söyleyeyim. Bu robot süpürge hızlı bir şekilde gezişini yaptı, haritalandırmasını gerçekleştirdi, odaları böldü ve beni artık kullanabilirsin dedi. Ben de artık ondan sonrasında robot süpürgeyi kullanmaya başladım. Robot süpürgenin detaylarına devam ettiğimiz üst tarafında iki farklı buton da görüyoruz. Bunlardan bir tanesi güç butonu, bir tanesi de şarj yuvasına dönmesini sağlayan buton. Bu butonlar yardımıyla da kontroller yapabilmeniz mümkün oluyor. Performans tarafına geldiğimizde ise ürünün aslında en merak edilen kısmı tabii ki performans. Bu ürün beş bin Pascal emiş gücüne sahip. Şimdi ortalama olarak baktığımızda markalar kullanıcılara üç bin ile dört bin arası Pascal emiş güçlerini sunuyor. Burada bizler beş bin Pascal emiş gücüne sahibiz. Tabii burada şöyle bir durum da söz konusu. Farklı markalarda daha yüksek emiş gücüne sahip olan robot süpürgeler yok değil, var.
Ancak buradaki en önemli detay ne biliyor musunuz? Fiyat. Fiyata göre bir performans ortaya çıkıyor. Fiyata göre bir tercih yapıyoruz. Bu ürün de kendi fiyatı içerisinde, kendi segmenti içerisinde gayet güçlü. Halıları, evi genel olarak çok iyi bir şekilde temizleyebiliyor. Özellikle halı tanıma özelliği sayesinde halıya geldiğinde performansını daha da yukarı çıkartarak halıdaki kirleri en diplerden yukarılara doğru çekebiliyor. Bu da benim en fazla önemsediğim kısımlardan bir tanesi. Tabii bu süpürgenin farklı çalışma modları da bulunuyor. Her zaman beş bin Pascal emiş gücünde kullanmak zorunda değilsiniz ki benim evimde durum bu şekilde. Genel olarak parke var. Odaların bazılarında ufak tefek halılar var ve ben her zaman beş bin Pascal emiş gücünde kullanılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü gereksiz yere ürünün bataryasını harcıyorsunuz. Burada otomatik halı tanıma özelliği ve standart modu kullanıyorum. Bu da gerektiği durumlarda kendisi orayı algıladığı için en yüksek performansı geçişini yapıyor ve daha uzun süre temizlik gerçekleştirebiliyor. Önemsediğim kısımlardan bir tanesi. Merak edilen kısımlardan bir tanesi de süpürme modları. Bu ürün dört farklı süpürme modu bulunuyor. Bunlardan bir tanesi sessiz, standart, yüksek ve maksimum. dört farklı modla birlikte kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben yapmış olduğum testlerde herhangi bir şekilde bir zorlukla karşılaşmadım açıkçası. Robot süpürge gerçekten görevini layığıyla yerine getirebildi. Yani sessiz modda kullandığınızda, örnek veriyorum, bir çocuğunuz var ve gece robot süpürgenin çalışması gerekiyor. Sessiz modda gerçekten robot süpürge etrafa bir rahatsızlık vermiyor. En önemli kısımlardan bir tanesi var. Standart var, yüksek var, maksimum var. Buradan kullanımınıza göre, evinizin durumuna göre tercihinizi yaparak kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ya tüm samimiyetimle söylüyorum, ürün gerçekten güzel bir ürün. Yani sensörü olsun, emiş gücü olsun, bu konuda oldukça başarılı. Evde gidiyor temizliğini yapıyor, dip köşe girebiliyor. Bu en önemli kısımlardan bir tanesi. Yüksekliği öyle çok fazla değil, yani koltuk altlarına da giriş yapabiliyor. Bu da erişemediğimiz kirlerin artık robot süpürge tarafından erişilebileceği anlamına geliyor. Bu da benim önemsediğim kısımlardan bir tanesi. Çünkü bazı robot süpürgeler var, tekerlek yapısı gereği çok yüksekte kalıyor ve ondan dolayı koltuğun altına giremiyor. Şimdi bu robot süpürgede de bir tekerlek mekanizması var. Yani belli bir yere tırmanması gerektiğinde sorun olmuyor. Halıya geldiği zaman onun üzerinden kolay bir şekilde çıkabiliyor. Çünkü biliyorsunuz biz Türkler diğer insanlara göre, diğer milletlere göre daha kalın halılar kullanıyoruz. İşte bu robot süpürgede tekerlek mekanizması ve boyunun ayarlanmasından kaynaklı rahat bir şekilde hem tırmanışını gerçekleştirebiliyor hem de koltuk altlarına giriş yapabiliyor. Ve performansı daha da detaylı anlatabilmek adına ekrana bazı testler getiriyorum şu an. Görüyorsunuz robot süpürgenin nasıl bir temizlik yaptığını. Etrafı biraz kirlettim ve yere gördüğünüz üzere farklı farklı şeyler döktüm. Etrafı nasıl bir şekilde temizlediği buradan rahat bir şekilde anlaşılıyordur. Emiş gücü gayet başarılı. Yani yüksek emiş gücüne ihtiyacınız varsa bu robot süpürge burada bütün beklentilerinizi karşılayacaktır. Çünkü fiyat ve performans açısından baktığımızda bunu yorumlamak gerektiğinde bunu görebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde beş bin Pascal emiş gücü Bir evin kirini alabiliyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Hatta ortalama olarak insanların üç bin dört bin arasını kullandığını ve bununla memnun kaldığını düşündüğümüzde beş bin Pascal emiş gücü günümüz evler için gayet yeterli bir emiş gücü. Bunu sizlere söylemiş olayım diyorum. Ve şimdi geliyoruz paspas kısmına. Bu ürün paspas atabiliyor. Üründe paspas desteği bulunuyor ve sizler mobil uygulama üzerinden hangi seviyede su bırakılması gerektiğini seçebiliyorsunuz. Elimde görmüş olduğunuz bu ürün Şımart'ın geliştirmiş olduğu bir robot süpürge deterjanı. Sizler geldiğinizde bunu paspas ünitesine döktüğünüzde farklı zeminlerde bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse seramik, taş, laminat ve parke yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. İçerisinde bulunan etkin formülüyle ferah bir koku sağlıyor. Hem ortam güzel kokuyor hem de temizliğini, paspasını daha da verimli şekilde yapabiliyor. Paspas konusunda gayet memnun kaldım. Çünkü hem paspas sırasında süpürme işlemi yapabiliyor hem de paspas atabiliyor. İkisini birden kullanabiliyorsunuz. Tabii burada ürünün kutusundan çıkan farklı bir yapı var. E, farklı bir ünite var. Bu üniteyi taktığınızda bunu kullanabiliyorsunuz. Ürün baz olarak geldiğinde içerisinde sadece süpürme mekanizması ünitesi bulunuyor. Onu çıkartıp bu çift üniteyi taktığınızda ve paspas mop kısmını yapıştırdığınızda hem süpürme hem de paspas işleminden faydalanabiliyorsunuz. Etraf gerçekten çok güzel kokuyor. Hem de paspasını ben iyi yaptığını düşünüyorum. Zaten izlerinden, detaylarından şu an görmüş olduğunuz temizliğin ne seviyede olduğunu. Genel olarak yorumlamak gerekirse beş bin Pascal emiş gücüyle birlikte evimde dip köşe temizlik yapan bir robot süpürgeyi sizlere anlatıyorum. Özellikle de ürünün kendi toz haznesine sahip oluşu büyük bir avantaj. Normalde robot süpürgede ne yapmanız gerekir? Gidersiniz toz haznesini alırsınız, çöpe dökersiniz. Sonra bir daha gelip süpürgeyi geri takarsınız. Bu süpürgede böyle bir şeyle uğraşmanız gerek yok. Yapmanız gereken tek şey hiçbir şey. Evet, gerçekten hiçbir şey. Robot süpürge temizliğini bitirdikten sonra şarj ünitesine geri dönüyor ve oradaki ünitede bir toz toplama haznesi bulunuyor. Oraya süpürge içerisindeki pislikleri çekiyor ve süpürgeniz direkt olarak temizliğe hazır olmuş oluyor. Bu da çok önemli detaylardan bir tanesi. Her seferinde uğraşmanıza gerek kalmıyor. Şimdi ürün içerisinde bir toz haznesi var dedim, toz toplama ünitesi var dedim. Bu nasıl topluyor toz toplama ünitesi? Aslında içerisinde bir vakum sistemi var ve içerisindeki tozları çekmesini sağlıyor. Ürünün toz toplama haznesinde ek olarak da bir toz torbası bulunuyor. Bu tozların hepsi o toz torbası içerisinde doluyor ve o doluluk oranını takip ederek sizler de toz torbasını değiştiriyorsunuz ve kullanımlarınıza devam ediyorsunuz. Bu robot süpürgenin en sevdiğim detaylarından bir tanesi kesinlikle bu oldu.
Toz toplamaya başla.
Şimdi bu üründe iki ev yapısı dahil etme özelliği bulunuyor. Nasıl yani? Diyelim ki eviniz dubleks bir ev. Mesela ben şu an dubleks bir evde oturuyorum ve dubleks evde iki katında da bu robot süpürgeyi kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Yapmam gereken tek şey iki katında haritasını çıkarmak. İlk önce bu katın haritalandırmasını bitiriyorsunuz, kaydediyorsunuz. Sonra ikinci bir harita kısmını açıyorsunuz. Oradan da yeni haritalandırma işlemini gerçekleştiriyor, odaları bölüyor ve o zaman kullanabiliyorsunuz. Ve burada çok hoşuma giden bir diğer detay var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu üründe bir uçurum sensörü bulunuyor. Uçurum sensörünün mantığı şudur. Yükseklik yapısını algılayabiliyor ürünün altındaki sensör.
Bu da benim gibi dubleks evde oturanlara ya da katlı evde oturanlara avantaj sağlıyor. Robot süpürge merdivenin kısmına yaklaştığında oradaki yüksekliği algılayarak devam etmiyor. Merdivenden aşağı düşme kısmını bizlere yaşatmıyor. Zaten istemeyeceğimiz bir şey. Bunu engellemiş oluyor. Bu konuda bir avantaja sahip olduğunu düşünüyorum. Ve ilk olarak sizler şu an ekranda bir kumanda görüyorsunuz. Bu kumanda sayesinde robot süpürgeyi kontrol edebiliyorsunuz. Robot süpürgenin zaten Şımart isimli bir mobil uygulaması bulunuyor. Oradan kontroller yapılabiliyor ancak bir kumandası da mevcut. Kumanda üzerinden süpürgeyi hangi fonksiyonda kullanmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bunun en güzel noktası şudur. Diyelim ki evinizde yaşlı bir insan var ve siz evde yokken robot süpürgeyi çalıştırmak istiyor. Mobil uygulamayla uğraşmasına gerek yok. Televizyon kullanır gibi kumandadan basıyor ve süpürgeyi direkt olarak temizliğe yönlendirebiliyor. Diyelim ki yeterli seviyede temizlik yaptı ve sizlerin artık robot süpürgeye ihtiyacınız kalmadı. Kumandadan basıyor, şarj ünitesine geri göndertiyor. Şimdi geldik akıllı özelliklere daha yakından bakmaya. Bu tarz süpürge modellerini kendi içerisinde ayırabilen detaylardan biri de hiç şüphesiz ki akıllı özellikleri. Ürünün mobil uygulaması olan Şımart üzerinden ürünü kontrol edebiliyorsunuz. Uygulamaya tıklayınca da direkt olarak bizleri harita karşılıyor. Ürünle alakalı çeşitli kontrolleri bizler buradan yapabiliyoruz. Oda, bölge ve bütün harita seçimi yapılarak temizlik başlatılabiliyor. Odalara göre temizlik yapımı önemli. Özellikle zemin durumuna göre seçim yapabiliyorsunuz. İhtiyaca göre bir temizlik olarak da sizler bunu düşünebilirsiniz. Tek bir harita olarak da kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi yine iki harita şeklinde kullanımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak ürün içerisinde bir dahili harita belleği de bulunuyor. Bilginiz olsun diyorum ve geliyoruz şimdi evin her noktasının temizliğe uygun olup olmadığı hakkında konuşmaya. Burası bu videoyu çektiğim alan benim stüdyom ve şu kısım ve arkamda görmüş olduğunuz kısım bol bol kabloya sahip. İşte burada robot süpürgenin mobil uygulamasından yasaklı alan oluşturabiliyorum. Buraya gelmesini istemiyorum. Neden? E, kablo olabilir, farklı şeylere takılabilir, benim ürünlerime zarar verebilir, kendine zarar verebilir gibi detaylar var. İşte yasaklı alan oluşturma burada kullanıcılara avantaj sağlıyor. Ürünün mobil uygulaması üzerinden sizler bunu kontrol edebiliyorsunuz diyorum. Ve şimdi geliyoruz ürünün Türkçe konuşması hakkında. Bu üründe Türkçe dil desteği bulunuyor. Türkçe dil desteğine sahip olduğu için de yaptığı işlemlerle sizlere çok yüksek bir sesle bu arada yanıtlar verebiliyor. Yani işte robot süpürge temizliğe başladı, şarj ünitesine geri dönüyor gibi şeyleri sizler duyabiliyorsunuz robot süpürge üzerinden. Türkçe ve İngilizce seçim destekleri de mevcut.
Toz toplamaya başla.
Bu arada eklemiş olayım, Google Asistan ve Alexa desteği de robot süpürgede karşımıza çıkıyor. Akıllı ev kullanıcıların sevdiği bir detay. Şimdi geldik Katya T modelinin en büyük avantajlarından birine yakından bakmaya, çalışma süresi kısmına. Bu ürün yüz otuz dakika çalışabiliyor, yüz otuz dakika boyunca temizlik yapabiliyor ve yüz otuz dakikada yüz elli metrekarelik bir alanı temizleyebiliyor. Tabii kullanılan temizleme moduna göre, yapılan işlevlere göre batarya süresinin değiştiğini söyleyebilirim. Ancak burada şöyle bir durum söz konusu. Temizliğe çıktı, diyelim ki çok uzun bir süre temizlik yaptı ve bataryası azalıyor. Ürün bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz?
Nerede kaldığını algılıyor. Gidiyor şarj ünitesine. Orada ilk önce bir şarj oluyor. Sonra geliyor kaldığı yerden devam ediyor. Yani yaptığı yerleri bir daha yapmadan devam ediyor. Kaldığı yerden eksik olan kısımları süpürüyor, temizliğini gerçekleştiriyor ve şarj ünitesine geri dönerek temizliğini gerçekleştiriyor. Bu da önemli özelliklerden bir tanesi. Haritalandırma kısmında kullanıcılara avantaj sağlıyor diyorum. Geldik şimdi kapanışa. Bu videoda sizlerle birlikte Şımart markasının geliştirmiş olduğu Katya T isimli robot süpürgesine yakından bakmış olduk. beş bin Pascal emiş gücü, güçlü süpürme detayı yani emiş gücü, farklı temizleme modları, akıllı özellikleri, paspas detayı, toz toplama ünitesiyle birlikte gerçekten güzel bir robot süpürge olmuş. Eğer ürünü satın almak isterseniz satın alma linkini dediğim gibi açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz diyorum. Ve yavaştan da videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.